Penguenler Uçamaz. Richard Byrne. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde iki yumurta varmış. Bu iki yumurta çatlamış ve içinden iki küçük kuş çıkmış. Bir tanesi Deniz adında bir martıymış. Diğeri ise Derya adında bir penguenmiş. Deniz ve Derya çok iyi arkadaşlarmış. Her şeyi beraber yaparlarmış. Zaman geçtikçe büyümeye ve değişmeye başlamışlar ama hep dost kalmışlar. Bir gün Deniz sahilin üstünde uçarak eğlenen birkaç martıyı işaret etmiş. Kanatlarını çırparak onlara katılmak üzere uçmaya başlamış. "Hadi Derya!" diye bağırmış. Derya küçük kanatlarını çırpmış durmuş. Ve güm! Deniz'in yeni arkadaşları "Uçamayan bir kuş ne işe yarar ki?" diye dalga geçmişler Derya'yla. "Uçabilirim," demiş Derya hırslı bir şekilde. "Ben onlara gösteririm" diye düşünmüş Derya. Ama ne kadar denerse denesin bir türlü uçamamış. Martılar da Derya'ya acımasızca gülmüşler. "Belki de uçamıyorumdur" diyerek iç çekmiş Derya. "Hiçbir işe yaramıyorum." Bu sırada martılar birbirlerine şov yapmakla meşgulmüş. "Bak nasıl dalıyorum" diye bağırmış Deniz. Derya ve martılar Deniz'in suyun yüzüne çıkmasını beklemişler. Beklemiş, beklemiş, beklemişler. Ta ki Derya bu işte bir yanlışlık olduğunu anlayana kadar. Derya hemen suya dalmış ve denizin dibine doğru yüzmüş. Bir bakmış ki Deniz eski bir balıkçı ağına takılmış. Derya Deniz'i suyun yüzüne çıkarmış ve onu güvenli bir şekilde kayanın üzerine oturtmuş. Deniz Derya'ya nasıl teşekkür edeceğini bilememiş. Diğer martılar da çok utanmışlar ve Derya'nın uçamasa da çok iyi bir arkadaş olduğunu anlamışlar. Ve tabii harika bir dalgıç olduğunu da. Özellikle iş akşam yemeğine geldiğinde. Bak gördün mü? Penguenler uçabilir. Arkadaşlarının birazcık yardımıyla. Hoppa!